Evet, ikinci yarıya hoş geldiniz. C T takımı C dördü hızlı kurmuş.
Evet.
Çok hızlı oynadılar bu.
Şu an üçe üç kaldılar. Evet, üçe iki kaldı. Terör takımı iki kişi, Counter takımı üç kişi.
Counter takımı gerçekten çok.
Oo, herkesi öldürdüler.
Evet, zaten
Pastane o tarafa gidiyor Pasakali.
bombayı imha etti Counter takımı. Counter takımına sanırım dört puan yetiyor. dört galibiyet, değil mi?
Evet, yo üç üç yetiyor.
on iki.
on altı olması yetiyor değil mi?
Evet, üç. Son üç.
Buğut Hakkı sarıya girdi direkt. Öldü. Girer girmez öldü.
Terör takımı salmış artık.
Yiğit çok güzel vurdu.
İsminin hakkını veriyor ya. Tam bir bot hakkı.
T takımı meydanı zorluyor. Oo, C T takımı coşturdu.
E adam vuramadı yalnız.
Evet, C T takımı coşturdu ya. Bence T tamamen umudunu kaybetti artık. Zaman geçsin diye oynuyor gibi geliyor.
on altı yedi biter demiştim de daha az bitecek.
Evet, bilemedin Can, ondan dolayı ne sen bildin ne ben.
Şu an on dörde üç. C T takımı önde şu anda.
Pasakali izler misiniz? Sevinçten havaya zıplıyor.
Hemen açıyorum, evet. Evet, sarıyı bombalıyor. Gördüm. Bakalım neler yapacak.
Pastakale her zamanki dış ketten meydanı kesmeye gidiyor. Sabit yeri. Bakalım öldü.
Öldü. Evet.
Fazla dayanamadı.
Hakkı A W P ile Ali'yi vurdu.
Hakkın rahmetine kavuştu.
T takımı dağılmış. Biri sarı içe giriyor, biri aşağı gidiyor, biri sağa gidiyor.
Evet. Bomba meydanda düştü. Bakalım bombayı kurabilecek mi terör takımı?
Bombayı kim? Hacı Bombalı Tolga. Bombanın başına bekliyor.
Bence e, rampa tarafına kurmaları daha mantıklı.
Aşağı indi.
İçeride Counter takımından bir kişi bekliyor.
Tolga sayın duydu galiba.
Aşağıda indi gerçi şu an.
Hemen aşağı indi.
Hacı Bombalı kokuyu aldı. Hacı Bombalı kokuyu.
Evet. Kokuyu aldı, aşağı indi. Bakalım vurabilecek mi? Geldiler.
Oo.
İki dedi.
Evet, Tolga'dan, Acı Bumbala Tolga'dan iyi bir atak pusuyla beraber iki kişiyi indirdi.
Tolga bitirdi.
Evet, son üçüncü kişi öldü, eli aldı.
O eli de aldı.
Helal olsun Acı Bumbala Tolga.
Son el. Eğer bu elde C T alırsa kazandı maçı.
Köpekleri kabul ediyor. Neyse.
Bu turnuvanın şampiyonu C T takımı oluyor. Hemen C T takımına şöyle bakalım. Birincilikte Yiğit var. İkincilikte Erkan. Üçüncülükte Tolga. Dördüncülükte Barbaros. Beşincilikte de Ali var.
Bakalım. Maç sonu istatistiklerine bakalım. Maç bitince.
C T takımı çok adam vuruyor. C T'de aç adam vuran yok adam akıllı.
T çok zayıf olmuş.
Aslında terör takımı maça iyi başlamıştı ama sonradan gevşediler.
Bir, bir şeyler oldu onlara.
Ee, bitse de gitsek havasında artık terör takımı.
Gibi. Ben de öyle tahmin ediyorum.
Aynen öyle. Pastakali artık bıçakla dolaşıyor.
Heaven Gökhan sarıda bekliyor. Oo, çok güzel ace attı Ali'ye. Ama Tolga dedi ki bana bu ace işe yaramaz dedi. Vurdu.
Yine sona bot, bot kaldı. Bot hakkı.
<laughs> Bakalım eli alabilecek mi bot hakkı?
Evet, C dört doldurmuş. Belki eli alır.
Büyük bir sınavdan geçiyor.
Ufak bir pingi çıktı.
Sarı bomboş.
Bot hakkı.
Der demez Yiğit geldi ve oyunu kazanan C T takım oldu.
Evet, kuramadan.
Maç istatistiklerine bakalım.
Maçın adamı kim olmuş bakalım.
on altıya üç.
on altı üç bitti arkadaşlar. Paslak Ali'nin takımı kazandı.
Cihan, tahmininden dolayı seni tebrik ediyorum.
Yiğit yirmi altı kill ile birinci olmuş.
Teşekkür ederim. Böyle olacağı belliydi.
Evet, sen iyi tahminde bulundun. İleri görüşlülüğün bir kere daha doğru sonuçlandı.
Erkan C dört ustası olmuş. beş kere bomba kurmuş oyunda.
Zaten onun rankı ondan dolayı yüksekti.
<laughs> Yoksa vuramıyor zaten değil mi?
Yoksa evet evet.
<laughs>
<laughs>
Siz de maça katılmak istiyorsanız Akalonya'ya gelebilirsiniz. Maç nokta akalonya nokta com.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik. Umarım nice yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.